Şimdi cuma günü geliyorum dişçiye.
İnşallah, inşallah. Ben bir de hazır olun, bir de değil.
Yarımda hazır ol.
Yarımda.
Yarımda gidiyoruz.
İnşallah.
Oradan çıkıyoruz. Hastaneye uğruyoruz. Röntgenin, doktorun dediklerini öğreniyoruz.
Ve evimize geliyor.
Geliyoruz. Ondan sonra birkaç gün kafamı dinlemek istiyorum.
Hiç.
Yatmak istiyorum.
Evet Aydın.
Evet.
Nasıl ister?
Rehabilitasyon istiyorum.
E, doğru. Çok haklısın evet.
Tacını beğendin mi?
Çok beğendim.
Evet ama saçım bayağı beyaz.
Çok çirkin. Yani uzadı. Bir iğrenç.
<laughs> İyi, dedikodu yoksa gidiyorum, işim gücüm var.
İyi evladım, ne işi?
Yarın sahnem var anne.
Ha, sahnem var, doğru, doğru.
Hazırlıklarım var.
Arayacaktin halanı.
Ha? Arayayım mı?
Ara.
Arıyorum. Duyuldu bak.
Olsun duyulmuş.
Tamam bir şey. İyi, sonra da gideyim yavaş yavaş.
He.
İşim gücüm çok.
Tamam yavrum.
Ay mandalinalar anne yedin mi?
Bir tane yedi, yedi sabah öbürkülerden iki tane yedim, şimdi bundan da yerim.
Ha, muz da aldım.
Yiyeyim bir, bir tane sana vereyim, ye.
Muz da ye. Sen ye anne. Sen ye.
Şimdi, şimdi. Öyle.
Yerim.
Bir tane ye. Çok.
Anne sen kendin ye.
Ben de yerim, sen ye.
Tamam. Oturamıyor ki. Oturamıyor. Yavrusunu besleyecek. Yavrusunu.
Tabii oğlum, öyle evlat başka.
Allah'ım ya Rabbim.
Sen evladın olaydı o zaman anlayacaksın.
Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ey anacığım ya. Çok yaşa sen, kurban olayım ya.